Sevgili yaylar, gelelim 29 Eylül haftasına. Sizin açınızdan Ay Oğlak Burcu'na başlarken ikinci ev konularınız ön planda olacak. Yani maddi ve manevi değerlerinizi, değer, değerlilik gibi, özdeğer gibi konularınızın ön planda olmasını sağlar. Ben ne kazanıyorum, ne kadar kazanıyorum, nasıl kazanabilirim, kendimi daha konforlu nasıl yaşatabilirim gibi durumlarınıza destekler atar. Sadece burada Neptün'ün bir sert açısını yaşayacaksınız. Buradaki Neptün sert açısı farkında olmadan daha böyle büyük paraların çıkışına, ya harcamalarınızda biraz böyle dikkatsizliğe, alacağınız paranın alamayışına ya da beklediğiniz o parada biraz böyle yanılma gibi durumlara sebep olabilir. Lütfen bunu çok beklentiye girmemekle tolere etmenizi önerebiliyorum. Bir de maddi konularda gereksiz alınganlıklara da ayrıca dikkat etmeniz gereken bir süreç olduğunu göstermektedir. Ama neyse ki Mars'ın güzel bir destekleyici açısı olacak. Bu da önemli fırsatları kazanca çevirmeniz konusunda destek atacak. Hafta ortasında 3. ev konularınız ön planda olacak. Bu da eğitim alanlarınıza, yollarınıza, yolculuklarınıza, kardeş kardeş gibi gördüğünüz arkadaş ilişkilerinize gündeminize getireceğini göstermektedir. Burada bir Pallas'ın etkisi olacak. Bu alanlarda daha diplomatik davranabilmek, daha akıllıca, daha stratejik hamleler yapma konusunda destekler verirken sunumla ilgilenen arkadaşlarımız veya CV veren arkadaşlarımız veya bir işe başvuracak, bununla ilgili konuşmalar yapacak, mülakata girecek arkadaşlarımız açısından da çok güzel bir zaman dilimi. Çünkü çok akıllıca hareket etmenizi sağlayan temalar size destek atıyor olacak. Hafta sonunda 4. ev konularınız ön planda olacak. Daha ailevi konularınız ön planda olurken eşyalarınız, yerleşim alanlarınız, ebeveyn ilişkilerinizle ilgili konuları gündeme taşıyacaksınız. Burada biraz böyle iç dünyanızla ilgili meseleleri çözmek için geçmişte